Boş dünya boş, hayal kurma kardeşim. Ölüm bir gün gelecek, kapını çalacak. Hayallerin hepsi yarıda kalacak. Boş hayaller kurma, yönel Mevla'ya. Evlat da geride kalacak, yarın de geride kalacak. Eşin dostun da geride kalacak. Senin götüreceğin hiçbir şey yok. Amelinle baş başa kalacaksın. Şu hayatta ona göre yaşa. Boş işlerle uğraşma, Rabbine dön. Al abdestini, kıl namazını, yap hayır hasanat, iyilik ve güzellikleri. Boş, boş, her şey boş, mal da boş, mülk de boş, servet de boş. Huzur ararsan Rabbine koş. Ah ah, bir gün ecel gelecek, kapını tık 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 çalacak. Ay, ne zaman geldi bu ecel diyeceksin ama iş işten çoktan geçmiş olacak. Yönelmişsen Rabbine, açmışsan kalbinin kapılarını Rabbine, ne güzel, ne mutlu, ne güzel bir şey yapmışım Rabbime yöneldiğim için dersin ama amelin kötü ise Ben ne yaptım, ben ne yaptım, ben ne yaptım diye ah edersin ama ne fayda? Çoktan iş işten geçmiş olacak. Ölüm döşeğine yattıktan sonra malı da bağışlasan, mülkü de bağışlasan, servetini de bağışlasan ne fayda? Ölmeden önce yap hayır hasenat zekatını, kulluk vazifeni yap, Rabbine şükret. Dünya boş be kardeşim, boş, boş, boş. Şu nefesi aldığına şükret. Rabbin sana öyle güzellikler nasip etmiş ki, öyle nimetler vermiş ki saymakla bitiremezsin. Ama sen Rabbin için bir vakit, bir vakit kalkıp da namaz bile kılmıyorsun. Rabbine yönelmiyorsun. Ne yüzle gideceksin onun huzuruna? Ne diyeceksin vardığında huzuruna? Nasıl bakacaksın onun yüzüne, hürmetine? Nasıl, nasıl, nasıl olacak bu benim halim diye haykıracaksın. Ama ne fayda, iş işten geçmeden gelin kardeşlerim, Rabbimize yönelelim. Kalbimize iman dolduralım. Kalbimizden bütün kötülükleri, bütün fesatlıkları, bütün birbirimizi çekememezliğimizi bir kenara bırakalım. Rabbimize yönelelim. Rabbimizden her şeyi ondan isteyelim. Kimseye kula minnet etmeyelim. Bizi yaratan O, bizi yaşatan O, bizi yediren O, bizi içiren O, bizi giydiren O, bizi gördüren O, bizi duyduran O. Ne kadar nimetler vermiş bize ama biz insan, biz insan olarak nankörleriz. Allahü Teala bize ne yapsın? Akıl vermiş, fikir vermiş, en mükemmel varlıklar olarak yaratmış. Hani insan bir vasıta, bir ev, bir iş kuracağı zaman nasıl düşünüyor? Şunu şöyle yapsam mı daha iyi olur, bunu böyle yapsam mı daha iyi olur? Ama kardeşim bunlar geçici, bunlar geçici. Hesap yapmak istiyorsan sen mahşere hesabını yap. Allah'ına hesabını yap. Allah'ım bana ne der? Benden razı olur mu?
Diye hesap yap. Daha bir şey demiyorum. Burada videomu tamamlıyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Rabbim bütün Müslüman kardeşlerimize sıhhat, afiyet versin. İnşallah Rabbime yönelmeyi nasip etsin. Allah'a emanet olun dostlarım.